Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serisinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Burada dışarı çıkmayalım abi. Gözünü seveyim. Dışarıda şeyler var, ben hemen uyuyacağım da. Şu yaratıklar beni çok sinir ediyor. Yemeğimiz de yok. Ne yapacağız abicim? Ah, Allah aşkına şurada bir tane balığımız varmış. Num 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 num. Lan neredesiniz lan zombiler, iskeletler? Ağzını, ah uyudum. Tam gitmişler birazcık ya. Allah şükür ya. Oh mis hava. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şey yapacağız. Hayvanat bahçesi. Burada böyle hayvanlarımız olacak arkadaşlar. Allah, hapsoldum. Lan lan canım canımı. Lan ölün ölün ölün. Aa, öldüm. Bir dakika. Sekiz şekil yapıyorum lan. Sekiz şekil yapıyorum lan. Alın şunu, alın şunu da kafana, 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 kafana al. Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın manyak? Abi gözünü seveyim, ben buradan sonra bu oyunu oynamıyorum abicim. Gözünü seveyim, ölüyordum az kalsın. Zaten öldüm ya. Aa, iyileşme iksiri. Bu tamam, iksirler işimize yarar. Dur kapıyı kapat, kapıyı kapat, gözünü seveyim. Abi daha videoya yeni başladık. Aksiyon çıktı la. Aksiyon çıktı Rıza Baba. Burada arkadaşlar iksir çıktı. Bu iksir çok önemli. Bizim taşımız var mı? Yok. Neyse zaten. Aa, şey lazım bize. 2 tane taş. Şey, 3 tane bir taş kazalım. 2 ve eğer bununla hasar alırsak direkt bunu içeriz. Ya arkadaş bir çıkamadım şuradan. Bak zombiler gelecek şimdi, iskeletler gelecek, öleceğiz ya. Burada inşallah kurt çıkar he bu bölümde karşımıza. Çünkü Allah, koyunu kurt zannettim ya. Beyaz renkli ya. Şöyle arkadaşlar şuraları keselim. Orada kurt bulursak ya şey de var arkadaşlar. Kemiği sevme olayı da var. İnşallah bulursak da sevsin kemiği. Yoksa olmuyor yani. Çok fena olaylar oluyor şu anda. Şimdi bir dakika. Şunu bir içeyim ben. İçtim ve iyileştim. La ben niye burada harcadım? Allah'ım ben niye burada harcıyorum bunu ya? Hayır şu anda çıldıracağım.
Şimdi şunları çeviriyoruz arkadaşlar. Çevir, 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 çevir. Zaten balıktan da şey çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntımız yok. 64 tane herhalde yeter ya. Dur Allah. Tarlalarımızı büyüteceğiz. 2 tane balık da avlayacağız. Balıklardan çünkü biliyorsunuz şey çıkıyor. Aa! Tamam güzel. Şurada büyütelim. Aa! İkinci de mi büyüdü? Yok. Şimdi arkadaşlar biraz hayvan avlayalım. Çünkü bu hayvanlar... Bu arada arkadaşlar bu kıyafetim iyi olmuş mu? Yorumlara like atın yani. Eğer bu kıyafetimi sevdiyseniz like atmayı ve kanalımıza bildirimi açmayı unutmayın. Ya buraya koyuncuk, senin kaçışın yok. Al doğru, bunlarla şey yaparız. Dekorasyon yaparız evimizi. Halı yaparız değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Niye bu hayvan çıkmıyor? Yukarıdan bir araştıracağım. Nerede bu hayvanlar? Bu hayvanlar nereye kaybolmuş olabilir? Ağacın tepesine mi çıktınız? Ağacın içinde mi doğdunuz? Belli değil ya. Bir şekilde hayvan yok la. Tavuk var, tavuk, tavuk, tavuk. Tavukları pişirmişim. Hacıya çarşıya göndermişim. Dayın tavuk yedim de bir de. Dayın tavuk yiyorum, adamlar geliyor benim ağzımın içine tavuğu koyuyorlar ya. Yapmayın oğlum böyle şeyler. Oh mis mis. Bu yemekler bayağı iyi olacak arkadaşlar. Bunları pişireceğiz. Burada arkadaşlar domuz yemeyeceğiz. Çünkü domuz haram. Git lan buradan. Manyak mısın nesin lan? Sadece bunun XP'sini alayım ama etini almam. Çünkü bunun etini yemek bir haram. Lan oğlum sen oradan nasıl geçiyorsun? Manyak mısın? Nesin be? Manyak mısın nesin? Burada arkadaşlar biz çok acıkmışız ya. O değil de biz bir şey yapalım ya. Gözünü seveyim. Aa dur. Bir dakika. Bu cam şişeden su içeriz. Bakın. Olmuş var burada. Olmuş. Al şunu. Manyak. Manyak mısın lan sen? Dur lan bir. Gözünü seveyim, bu deri çok tehlikeli çıktı. Şunu bir içelim. Baya güzel ya. Herkes su içsin arkadaşlar çünkü su bir sağlıktır. Şimdi arkadaş gözünü seveyim, ben şuna bir tane atarsam zaten oluyor. Şimdi Şimdi buraları böyle yaptık arkadaşlar. Şurasını da herhalde siyah yaparım. Burası da yeşil yaparım. Bayağı güzel olur. Yeni koyunlar var mı? Yokmuş ya. Neyse. Bu değil de bir şu tavukları yiyelim bir. Benim karakter hala doğmuyor. Ne aç bir karaktermişsin sen de ya. Vallahi bütün odunlarımı sana vermek istemiyorum ya. Burada arkadaşlar bir tane kendimize balta yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim baltamız kırılıyor abi. Gözünü seveyim. Canı gitmiş zaten. Hiçbir canı yok. Bir dakika. Bütün hepsini buraya atacağım arkadaş. Çünkü yetmiyor abi. Vallahi billahi yetmiyor. Bir tane daha sandık yapacağım. Kapıyı kapatalım da arkamızdan boğulmuş gelmesin ve bizi avlamasın. Dur şöyle yapalım mı arkadaşlar? Şunları alalım. Tamam mı? Şöyle koyalım mesela. Allah, oraya nasıl koyuyorsun lan, manyak mısın? Mesela iki tane. Tamam. İki tane koyun. İki tane değişik koyun türü bulursak onlardan şey yapabiliriz. Şey yapabiliriz. Şimdi dur. Bizim çit yapmamız arkadaşlar. Biz çit yapacağız. Çit. Bir tane çit, iki tane çit. Bir tane kapı. Kapı, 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 kapı. Mama, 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 mama. Ben ne diyorum ya? Of. Ben ne diyorum şu anda? Bir tane daha sandık yaptım abicim. Yetmiyor. Vallahi yetmiyor. Şimdi ekran artık şöyle yeşil ekran alalım da 2 saat de bunları envanterimize taşımaya çalışmayalım. Bu sandığı buraya koyalım. Hepsini atalım şöyle, atalım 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 atalım. Şimdi arkadaşlar ok yapmamız gerekiyor. Ok yapalım mı? Aa, kitap bitiyor ama ben kitap yapamayacağım ya. Hatta yapabiliriz. Bir dakika yapabiliriz. Ama kitap ihtiyacımız var. Tabii de onun için de mi uğraşacağız? Çakmak taşı. Çakmak taşı yapabiliriz. Zaten çubuğumuz var. Çakıl var mı onlardan çakıl? Tamam ya Rabbim, çakıl da yok ya. Hiçbir şey yok ya. Ben ne... Aa! Varmış lan. Ya ben ne kadar gözsüz bir adamım. Aha, şey çıktı hemen. Ama bir tane daha çıktı. Şimdi arkadaşlar buradan elimizden geldiği kadarca şey kazacağız.
Aa çıktı bir tane daha. Oo çıktı çık. Çıkmadı da. 5 tane çıktı. 2 tane daha çıksın ya. Hadi dostum. Çık. Dostum dostum çıktı. De. Arkadaşlar şuraya bir tane çit yaptık da ben niye bunu aldım ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ağacı kırsak diye. Neyse. Şuraya bir tane. Heh tamam. Şimdi buradan hayvanları sokacağız. Mesela en büyük bana inek lazım. Ama inek yok. Çocuk ineği de olmaz. Onu sağamıyoruz. Bir dakika bir şey diyeceğim. Benim bir tavuk avlamam gerekiyor. 7 tane şey yapmam gerekiyor. 5 tane tavuk avlamamız gerekiyor bizim. Biz 2 saattir gidiyoruz. Yok şu yok bu. Çünkü arkadaşlar niye ok yapacağız? Hatta yay yapsak daha iyi olur lan. Ne yapsam hiçbir karar veremedim arkadaşlar ya. Ben uyuyorum. Nöm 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 nöm. Arkadaşlar. Kayra ile MINECRAFT oynuyoruz. Evet, Kayra ile MINECRAFT oynuyoruz. Ya arkadaş niye gittim bunu yazdım? Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bana şey lazım, şey gözünü seveyim. Bana tavuk lazım, balıktan kemik çıkarmam lazım. Kova almam, 3 tane kova lazım, 9 tane demir lazım. Oho! Var ya çok zor ha bugün işimiz. Ya niye kemik çıkmıyor şeyden? Normalde çıkar. Çıkıyordu da. Herhalde birazcık zor çıkması. Allah gene çıkmadı. Allah'ım ya Rabbim ya. Senden bari çıksın. Sen de çıkarsa seni pişirmeyeceğim. Oh! Duam kabul oldu. Allah'ım duam nasıl kabul oldu benim? Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Şimdi arkadaşlar. Oo, tavuk da çıktı. Gözünü seveyim. Bütün dualarım kabul oldu. Allah'ım sana şükürler olsun. Baba gözünü seveyim. Ciddi misin sen? Burada tavuk çıktı diye sevindim de bir tane çıktı. Ulan 3 tane daha çıksın lütfen lan. Çok ihtiyacım var oğlum ya. Ok yapacağız, yay yapacağız, bir şey yapacağız ya. Çıkmıyor arkadaş, yok. Bari onun yerine bir tane kurt çıksa. Kurtumuz bile yok. Kurt yapmamız lazım. Kurt sahiplendirmemiz lazım. Gözünü seveyim. Çıkmıyor. Bu arada kurt yok ya. 13 dakikadır boş boş şeyler yapıyoruz. Git şu eve. Bak. Madeni inmemiz lazım bizim. Neyse 6 tanesini çevirdim artık. Şimdi arkadaşlar. Valla tabii ki de eve gideceğiz. Allah burada şey var. Nasıl desem. 2 dakikada nereye kayboldu lan bu koyun? Heh, sen bir gel. Keşke bundan bir tane daha olsun. Allah'ım lütfen bundan bir tane daha olsun. Gözünü seveyim. Aa, tavuk var. Tavuk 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 işimize yarayacak. Bakalım 5 oldu. 7 yapmamız gerekiyor. Şimdi bunları keseceğiz arkadaşlar. Bunlardan şey yapacağız. Halı. Gel lan buraya. 2 tane varmış ha. Bayağı bonus. 9 çıktı. Bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle koyuyoruz. Böyle koyuyoruz. Dur. Şunu şöyle koyuyoruz. Aa niye olmuyor? Abi yanlış yapıyormuşuz çünkü. Hay benim aklıma ya. Bir dakika. Seveyim, ne dedin orada sen bana? Dur sen görünmezlik iksiri. Bir dakika. Görünmezlik. Görünmezlik yazdım, hiçbir şey çıkmadı la. Yüreğim ağır yaralı derinden. Yanmaz artık istesem de yeniden. Şöyle bir tane halı yaptım.
Aa gördüm, koyun var. Aa inek de var. Aa dur. Bir dakika, buğday buğday bak burada evladım. Bak burada buğday var. Gel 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 gelin. Gelin gelin sizi getireceğim. Gelin bakalım benimle. Gelin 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 gelin. Ne kadar tatlısınız. Siz ikiniz ne kadar tatlısınız. Gelin bakalım. Gelin bakalım buraya. Evladım. Gelir misin? Gel bak sen de gel. Arkadaşın geldi bak sen de gel. Nüfus artışı, nüfus artışı. Yes, nüfus artışı. Başarımını kazanıyorum. Bunlar çiftleşti arkadaşlar. Biz tavuk da çiftleştirmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar niye... Aa bir tane oyun güncellenmiş. Tamam, güncelleniyorsa güncellensin. Bana ne Allah Allah. Burada tavuk gelirse iyi olur ha. Çünkü şeyi kazandık. Gel bakalım inekçik. Gel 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 bak arkadaşlarım var. Sen ne yiyorsun? Sen de şey yiyorsun değil mi? Allah sizi bildiği gibi etsin ya. Var ya Allah sizi bildiği gibi etsin. Gözünü seveyim hocam. Yapmayın bana böyle. Yapmayın. Neden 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 neden. Ups. Selam inekçikler. Ne yapıyorsunuz? İyi mi durumlar? Bak iyi durumlar olsun ha. Bak kabul etmem. Burada arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Gittim çürük et mi yiyeceğim lan? Hayır çürük et yemeyeceğim. Yanlışlıkla gittim çürük et yedim ya. O kadar balığımız var, bir şeyimiz var. Gidiyoruz çürük et yiyoruz ya. Lütfen ya. Bir, zaten 2 dakikaya videoyu kapatacağım. Bir tane şey çıksın ya. Ne bileyim.
Manyak mısın nesin ya? Oha, nereden geliyor lan o zombi? Lan siz nereden geldiniz? Aa, beni vuramazsınız ki. Çünkü bende kılıç var, sizde yok. Siz tam bir eziksiniz zombiler. Noobsunuz tam bir. Benim kılıcım var sizin. Siz sadece geliyorsunuz bana elinizde bir tane tokat atıyorsunuz gidiyorsunuz. Ne kadar şeysiniz lan siz. Manyaksınız. Aa, gözünü seveyim, bir tane tavuk çıksın. Vallahi ya. Elimde tutayım, belki de tavuk görürüm ya. Allah'ım inşallah tavuk çıkar. E çıkmıyor be. Çıkmazsan çıkma, Allah Allah. Sanki çok ihtiyacım var. Gözünü seveyim ya. İneklikler durumları iyi mi? Bizi rahat bırak. Allah sizi bildiği gibi etsin ya. Sizi çiftleştiriyoruz, şey yapıyoruz, adamlar bana möğlüyor ya. Gerçekten yaptığım az ayıp ya. Vallahi yaptığımız ayıp. Tavuk çıksın. Tavukları pişirmişem. Hacıya çarşıya göndermişem. Tavukları. Bir dakika, bunu şey yapabiliyor muyum? Şuraya koyabiliyor muyum? Aa, okları mı koyabiliyorum? Evet. Okları niye koyuyoruz? Var ne bileyim, yay koyalım, yemek koyalım, ne bileyim bir şey koyalım yani. Niye oraya onu koyuyoruz ki? Mesela su şişesi koyamıyorum ya, neyse. İnekçikler bak vururum ha, adam olun ha. Aa, yeni bebek doğmuş. Bebek çıkmış, bebek bebek. Allah sizi. Lan oraya nasıl indin sen manyak koyun. Çizilmiş bunlar ya. Allah delirmiş ya. Bakayım. Bak be, bir dakikam var. Aa dur bir dakika. Beyaz halı yapalım. Şuraları şöyle dolatalım. Tabi dolandı bayağı. Bunların altına da koymamız gerekiyor da. Neyse. Onu sonraki bölümde yaparız. Hemen bir dakika da yapalım lan. Neyse. Burada havada kararmıyor. Vallahi ölmek istemiyorum. O yüzden eve geçeceğim. Hiç böyle riske atmak istemiyorum. Direkt eve geçiyorum ben arkadaş. Bye bye. Görüşürüz lan. Manyak mısınız oğlum? Ne mı ölüyorsunuz? Bak hala daha mı ölüyorlar ya? Bunlar akıllanmaz.
Lan gittim de oraya koydum lan. Oraya mı kondur? Manyak mıyım ben ya? Bak konulmuyor. Allah'ım. Niye konulmuyor? Ya gözünü seveyim, koysana şöyle. Aa, halıdan dolayı. Aa, dur. Dur. Bu da mı konulmuyor? Allah'ım çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, yarınki bölümde görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman bay bay.